Halkların Demokratik Partisi, HDP İstanbul İl Eş Başkanı Ferhat Encü'ye, önceki gün Kadıköy'de yapılmak istenen basın açıklaması sırasında bir polisin tokat atılmasına HDP Bingöl İl Örgütü yaptıkları açıklamalarla tepki gösterdi. Halkların Demokratik Partisi, HDP İstanbul İl Eş Başkanı Ferhat Encü'ye önceki gün Kadıköy'de yapılmak istenen basın açıklaması sırasında bir polis tarafından tokat atıldı. Encü'ye atılan polis tokadı çeşitli illerden tepkiler sürerken Bingöl İl Örgütlerinden sert kınama açıklamaları geldi.
Olarak gerçekleşti. Orada yine cezaevlerinde kalan 30 yıl geçirmiş hükümlerin şartlı tahliye olmaları gerekirken çok sıradan yine ceza infaz yasasının amir hükümlerine aykırı bir şekilde bilerek ve isteyerek söz konusu ceza infaz yasalarının çiğnenmesi itibariyle suç işlenmekte. Bundan dolayı da söz konusu hukuksuz uygulamalara yönelik adalet çağrısında bulunan annelerimize yönelik de yapılan yine insanlık, ahlak, din ve hukuk dışı bu saldırıları asla kabul etmediğimizi ve şiddetle kınadığımızı bir kere daha buradan belirtiyoruz. İl eş başkanımız Ferhat Encü'ye yapılan saldırı en başta Türkiye halklarına, Türkiye siyasetine, İstanbul İl Başkanımızın şahsında bütün siyasi partilere, genel başkanlarına, bütün siyasi parti mensuplarına.